Bugün zavallı bir kıza yardım edeceğiz. Diyor ki yarın ilk kez halkın karşısına çıkacağım. Meke senin tavsiye ettiğim popüler atmak için göz alıcı bir görünme ihtiyacım var demiş. Elbette tabii ki diyoruz ve yapıyoruz. Önce sana bir bant takalım ve birazcık sana su. Şöyle bir temizleyelim seni.
Öyle konuşmayı sevmiyorum ben.
Sonra bu sivilceleri sana iğneyle çıkartacağım. Çok birazcık açacak. Bu acıyabilir birazcık. Şöyle koyalım.
İbrahim Bey, sen bana bir tane zincir borcun var. yirmi milyon söyleyeyim ben.
Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bunu böyle böyle bir temiz, temizliyoruz.
Tamam mı?
<coughs> Bu da arkadaş birazcık hastayım. Ve sana maske yapacağız. Şöyle sür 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 sür. Gözüne gelmesi için şöyle yardımıyorum.
Bana kaç lira kaç. Ben zincirimi istiyorum.
Oh my god, my feet are killing me. My
Benim en sevmediğim şey ama çok da rahatlattırıcı ve ama görünüşü çok kötü bir şey. Ve şöyle ayağını birazcık temizleyelim ve güzel oturacak ya böyle halkın yanında güzel. Görünsün diye ayağı da güzel görünsün.
Ben almayacağım senden zincir esas. Vermedi bunları. Biliyor musun?
Arkadaşlar en baştan başladım. Şimdi su fırlatıyorum sana. Bunu siliyorum şöyle.
Şey şey Şakir.
Şöyle alacağız arkadaşlar çünkü almamız gerekiyor.
Sevmiyordu. Yapıyordu, yapıyordu, yapıyordu. Bir şey oldu diyor.
Şöyle alalım. Yine alalım. Şimdi bu bunu silini böyle bir temizliyoruz. Çok rahatlatıcı değil mi? Ben de ben de makyaj olun.
O senin diyor. Ben senden almıyorum.
Sevgilini almak için şöyle bir kapattırıcı alıyorum. Arkadaşlar devam edelim. Buradan o yüzden çıkınca reklamdan o yüzden böyle şey oluyor. Ben buradan çıkacağım hızlıca bunları yapacağım. Bir de gidiyor. Şöyle bandıralım. Şöyle bandırıp bandırıp gidelim bence.
Alıyordu onları denize, pikniğe götürüyordu. Giydiriyordu, yediriyordu. Bakkal pantolonu olup ben de çıkmış böyle yerler. Onu biliyor. O bakkala koymuş. Ben aşkım, yok aşkım yapıyor. Aşkım yapmıyor ki.
Şöyle birazcık.
Aşkım sadece sevmiyor.
Arkadaşlar şimdi makyaj yapacağız. Şöyle sıkalım. Şimdi bu makyajı yerdireceğim şöyle. Yerdirdik ve çok güzel görüntü oldu bence. Sıra bunlarla beraber. Oo, para kazandık. Ve kıza bu yakışır.
Canım benim.
Şöyle.
Meryem herhalde teşekkür mü getireceğini tahmin.
Arkadaşlar böyle.
Yeter ulan. Bir bırakıp söylese cevap vermiyor ki.
Yani
Burcu abla, Burcu abla yüz lira nerede?
Almaz o, almaz. Neden mi aldın?
Arkadaşlar kaşları böyle gösteriyorum.
Burcu, oraya iki yüz lira vardı. Sen mi aldın geri?
Böyle.
He?
Ne
yüz lira var. yüz lira nerede?
Ben almadım ki.
Tamam, onu soruyorum bari. Gelen. Gelen.
Böyle yapacaksın.
Anneciğim, babanın yastıkta orada iki yüz lira vardı. Gördün mü sen? Doğru söyle.
Kız yüz lira koymuşsun, iki yüz lira değil.
yüz lira nerede?
Böyle yapıyorum. Arkadaşlar videodan çıkmışım, o yüzden en baştan başlattım. Şimdi bunu böyle koyuyoruz.
Yarın onda karne almaya gideceksiniz Meryem. Çanta götür.
Ne yapmam gerek?
Keşke bugün gitseydin değil mi?
Çanta götürmeyeyim mi?
Çanta gidilmeyecek.
E, biliyorum. Bir kere Emre dedi ki e, e, ilk defa çantasız gidiyorum.
Kim diyor?
Emre.
Dudaklarım çok kötü olmuş. Krem alayım. Yapma öyle. Öyle yapıyorsun. Karnımı doyurdum ya. Öyle rahat ediyorum ki. Sen bir şey yiyince ben rahat ediyorum.
Yiyorum işte.
Ben de rahat ettim şimdi.
Şimdi en zoru geldik arkadaşlar. Böyle makyaj siz biliyor musunuz? Ben bunu yapamıyorum. Parmakını diyoruz. Evet o demiyordu. Ben yanlış diyorum. Şimdi birazcık yardırıyoruz. Şöyle sürüyoruz. Tabii biraz şöyle şöyle sürüyoruz. Ben makyajımı öyle yapmıyorum. Çok da sürüyorum. Bunun gibi şey sürüyorum da. Pembe şey gibi. Kalp süsler de yapıyorum tabii de. Tabii bir en zora geldik. Buradan böyle başlıyoruz. Üstten başlayacağım. Şimdi bu kız bir yere gidecek diye. Şöyle sürüyorum. Çok güzel oldu mu?
Telefon alabilir miyim? Vermeyeceğim sana telefon ama değil mi? Seni götür seni. Meroş.
Hı. Anne telefon isteyeceğim.
Ama sen çayını içene kadar hemen vereceğim sana vereceğim.
Ay, ay.
Senin o. Tabletin nerede? Tabletin nerede? Tabletin nerede? Dur dur dur.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapacağız ama bunu ben beğenmedim. O yüzden reklam atlayacağım. Şimdi şöyle bir şey var ama en sevdiğim şu. O yüzden bu giden için bunu yapacağım. Şimdi bunu seçiyoruz. Şöyle ve bunu süslemesi için birazcık ne yapıyoruz? Şöyle şöyle süslüyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz. Tamam. Çok güzel oldu ya. Tamam, bayıldım arkadaşlar. Şimdi rujla geldi. Benim en sevdiğim kısım. Böyle böyle şeyler daha güzel. Böyle aynısını yapınca çok güzel olmuyor bak. Kızlar saray değil, prensesler harikası olduk şimdi. Elbiseye gidiyor. Arkadaşlar en güzel kısmına geldik derken. Erken geldik derken bakalım. Saraya gidecek ya. Bunu seçeceğim. Bir elbise buldum ve bunu seçeceğim. Elbise oldu, bu da güzel. Değişik olmadı mı arkadaşlar? Tamam. Bu olsun. Lana, Lana adımız. Toplam üç yüz iki yüz sıfır sekiz vardı. Bu şeyi ben bayılıyorum arkadaşlar. Eski hali ve de yeni hali. Şeyimiz böyleydi.
Şimdi ikinci şeyimizi hızlıca yapalım. Cemal, sana bir mesajım gönderince. Canım eski sevgilim benim düğünde davet ediyor. Ama aman tanrım ne cüllet demişim arkadaşlar. Benim kaybetmemi pişman etmek istiyor onu ama bunun için nasıl makyaj yapacağımı bilmiyorum. Bana bırak, düğünün odak noktasına sen olacaksın. Önce arkadaşlar onun için şöyle bir şeyler koyuyorum. Ve yara bandı koyuyorum. Galiba eski sevgilisi varmış. Neyse yapmayalım şimdi yanında şey olur. Şimdi bunu böyle gördüğünüz gibi. Canım sen merak etme. Ay, bir de arkamdan hiç koşmamış. Ay çok kötüymüş. Bir de eskisi benim sevgisi de. Ay be. Bütün paraları ben vermiştim ona. Böyle adama geçmiş bir adamın saçı bak ne yapmış. Hemen ben senin maske yapacağım. Maske yaptıktan sonra çok güzel olur ama bir de fondöten sürerek daha güzel olursun. Şöyle maskemizi yapalım bir güzelleş. Şimdi maske ne oldu canım ve soyunmaya başlıyoruz. Arkadaşlar soyunmuyorum. En güzel kısma geldik. Fondöten bak bunu bunu kişi yaptıktan sonra sana hiç kimse bakmayacak. O kız ayrılacaklar. Sana, ama sen arkasına dönmeyeceksin değil mi? Evet canım. Aynen öyle yapacağım. Bak gördün mü fondöten her şeyi düzeltir. Şimdi şunları da geçtik. Bir de gözüne bir şey süreceğiz. Lens. Hangisini yapacağım? Yıldız gibi olduğu için bunu yapacağım. Şöyle kirpiklerini. Bir de sana bir ma mavi bir şey yapmamız gerek. Böyle mavisi bir mor şeyi koydum canım. Şimdi sana en güzel kısmına geldik. Şöyle söyleyeyim. Siyah bir. Ama şöyle oldu. Niye hep canım niye siyah yaptı? Görünüşü güzel olacak canım o yüzden. Heh. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Siz de böyle makyaj oyunları sever misiniz? Ben çok seviyorum yapmayı. Ve öyle örnek alıyorum arkadaşlar baktım. Şöyle. Şöyle birazcık Şimdi yeni bir mavi bir şey yapacağız. Aynısını oraya da yapacağız. Hızlıca yapalım onu. Çünkü düğünü varmış, hızlıca yapalım. Ama güzel olsun canım, hızlı yapalım güzel. Çünkü geç kalmak istemiyorum. Aa. Şimdi arkadaşlar yine seçeceğiz. Biz bunu yapıyorduk.
Umarım istediğini açabilirsin buradan.
Ha?
Buradan istediğini aç.
Yok annem istemiyorum, sen aç. Şöyle yaptık. Şimdi bunu böyle önce üst altlardan başlıyorum. Çünkü üst altlardan birazcık zorlanıyorum. Şimdi mavi birazcık çok yapıyor. Şimdi şuna siyah bir şey koyuyorum. Çok güzel oldu. Şimdi sana en zorundan başlıyorum. Arkadaşlar bunu hiç kimse yapamaz yani. Ay. Şimdi ne yapacağım? Yine yapacağım ama ben arkadaşlar buna çok sıkıldım. Neyi açtın anne? Üstletlerden sürüyorum ama hazır yapmam gerekiyor ama.
Şimdi buradan devam ediyoruz.
Niye yüz lira?
Şöyle sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi bana
Sen sana anladın. Sen gittin mi? Ne? Diye bir mekan varmış. Acayip bir mekanmış. Oradaki tipler mipler. Sıfır elli binde bütün tercihlerini İstanbul'dan yapacağım. İstanbul'a özlememiş mi? Yo, yani burası da güzel.
tamam.
Sen Ee, ne zaman buluşuyorsunuz? on ikide basket potasının altında. Ya çok yakışacaksınız bence. Gerçi Bilge pek sevmez kendisini ama. Niye sevmiyorsun ki? Sevmiyorum değil. Ya bana biraz nerd geliyor. Yani çıkma teklifi bile nerdce. Olur ya, çok romantik bence. Romantik romantik ama
Şimdi arkadaşlar en sevdiğim kirpiklere geliyorum ama sürünce bak canım çok güzel olacaksın. Abla sen öyle diyorsan sen öyle diyorsun. Bütün makyajını sana yapış.
Kavga çıktı.
O zaman ne içersin ki beni? Şaka mı yapıyorum? Abla sür bak.
Bana ne istersen.
Şimdi birazcık bunu yapalım. Fırçala biz buna yakışır, kim yakışır bir. Bu yakışır. Al.
Güzel yani.
Ben olsam hayatta dayanamazdım.
Zaten zorlu olmaz. İşten gelmeli. Benim artık aklıma bile gelmiyor.
Şöyle şunu sürünce sana bayılacaksın resmen ya.
Zaten de çok
Sevgili olu öyle mi diyorsun ya?
Sonra ilk otobüse binemedim.
Öyle diyorum yani. Şimdi böyle bir makyaj yap, tamam mı?
İndiğimde ezberlendim.
İnşallah. Ben yaptım abla. Sen tek yaptın. Çünkü sen benden öğrenmişsin.
Adını hatırlamıyorum ama eve gidince bakıp söylerim istersen.
Bak şöyle ruj yapabilir misin? Ben bir TikTok'lardan gördüm mü? Görmedim anlamıyorum. Ben sana elbise